Arkadaşlar işler bugün baya güzel ilerliyor. Efendim her şey sorunsuz değil mi?
Evet evet çok beğendik burayı, artık hep buradayız.
Adamsın be abicim. Herkes bana bahşiş verdi arkadaşlar yaptığım servisten dolayı. Torun bizi de es geçme yani, bu kurabiyeleri deden yapmadı herhalde. Aman pardon, deden yaptı. <laughs> Ben de kurabiyeler yaptım. Helalsiniz be çocuklar. Vallahi bu mekan tutacak dedi. Zengin olacağız. Neyse arkadaşlar şu elmasları hemen bir inventörümün şu köşelerine bir yere koyayım. Şimdi çalınır mı alınır uğraşamam onunla. Efendim afiyet bal şeker olsun da. Dede bu koşan kim? Süleyman. Lan sen kimsin? Hey oh. Oğlum ne yapıyor lan bu? Torun ne yapıyor bu? Şunu kov. Bir dakika. Büyü mü yaptı? Ne yaptı? Lan bu ne? Bir dakika iksir atıyor, dur lan. Bir dakika. Ne oldu arkadaşlar? Bize yavaşlık geldi. Torun. Torun büyü yaptı bu manyak. Abicim müşterileri daha çok rahatsız etmeden gider misin buradan lütfen? Bak konuşmuyor ya, konuşsana, bu kapsüller ne lan böyle? Lütfen git artık. Ha şöyle, çok sağ ol abi. Ya. Lan renklerimiz nereye kayboldu? Torun bu adam renklerimiz çaldı. O kapsüldeki renkler bizim renklerimizdi lan. Birader çabuk peşine düşelim onun. Doğru söylüyorsunuz. Bir dakika nereye gitti o? Bir dakika siz müşterilerle ilgilenin de. E müşterilere niye bir şey olmadı ki? Onların da renklerinin gitmesi gerekiyordu.
Bizim sütümüz vardı, biz süt içtik ve kurtulduk.
Süt içip kurtuldunuz mu? Of ya keşke biz de süt içseydik. C T N ailesi renklerimiz gitti resmen. Bir dakika arkadaşlar hemen şu minibüsü çıkartalım. Süleyman dede siz burada bekleyin, ben geliyorum hemen çocuklar. Tamam Toru çabuk gel. Aha da oradasın, vallahi buldum seni. Şuna bakın arkadaşlar, minibüsle aynı renkteyiz resmen. Bir dakika C T N ailesi, onu uzaktan takip etmemiz lazım. Aha vallahi şurada. Şöyle çok dikkatli takip etmeliyiz. Eğer yakalanırsak vallahi işimiz biter. Arkadaşlar o renkleri ne yapacak ya? Bekle lan, ben de senin siyah rengini çalacağım. Bir dakika arkadaşlar, geri kalan yolu yayan devam edeceğim. Şöyle gizlice takibe devam. Ya nereye gidiyorsun be adam, nereye? Aha durdu arkadaşlar sanırsam. Bir dakika C T N ailesi, adamı kaybettim. Olamaz, nerede bu adam? Of of arkadaşlar, dedeyle Süleyman'a ne diyeceğim şimdi ben? Bir dakika sakin kafayla düşünmem lazım arkadaşlar. Şöyle eve giderken düşünelim bakalım. Ne yapabiliriz? O adamı nasıl bulabiliriz? Aha, EmirhanCTN'de fikir bitmez arkadaşlar. Aklıma çok güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Şimdi C T N ailesi deliyi çağıracağız ve onu meydana bırakacağız. Yani deli yem olacak. Kötü adam onun yanına gelince de onu takibe başlayacağız. Şöyle arabayı buraya park edelim C T N ailesi, tamamdır. Torun, torun lütfen iyi haberlerle gel. Ne oldu bakalım? Birader eski halime dönmek istiyorum. Lütfen söyle ne yaptın? Merak etmeyin, çok güzel haberlerim var size. İşte budur be torun. Deli kardeş planı iyi anladın değil mi? Siyah bir adam sana iksir attıktan hemen sonra bu sütleri içmen gerek. Eğer içersen renklerin sende kalır ama eğer içemezsen Dede Süleyman ve benim gibi renksiz kalırsın.
Tamam tamam, ben sizin için her şey yaparım.
Adamsın be deli kardeş.
Çok seviyoruz seni ailecek. Şimdi adam gelince bu sütleri alacağım, onun kafasına fırlatacağım.
Hayır deli kardeş, kafasına fırlatmayacaksın. Adam senin kafana iksir attıktan sonra hemen bu sütleri içeceksin.
Tamam tamam anladım bu sefer. Onun kafasına iksir atacağım.
Hasbinallah. Ya kuş ben yinle deli kardeş. Ama neyse ne ya. Neyse Süleyman ve dede hadi hemen gelin, eve girmemiz lazım.
Ben de geleyim mi?
Ya hayır be deli, sen burada kalacaksın oğlum, yemsin sen, yem.
Ha tamam tamam.
Bir dakika arkadaşlar, şu arabayı da şöyle hazırlayalım ki hemen direkt arabaya binip kötü adamın peşine düşelim. Hop şöyle ultrasonik güzel park yeteneklerimi konuşturuyorum C T N ailesi, tamamdır. Şöyle evimize giriyoruz. Çocuklar merak etmeyin, her kötü günün üstesinden gelebiliriz. Aynen öyle be torun, helal be torunuma.
Birader inşallah renklerimizi geri alabiliriz.
Hiç merak etme Süleyman, alacağız kardeşim. Deli de orada şu anda arkadaşlar. <laughs> Wow. Aa, bir dakika, adam geldi, vallahi adam geldi. Bir dakika, olamaz. Umarım deli başarabilir C T N ailesi. Şöyle izliyoruz. Aa, C T N ailesi plan tıkır tıkır işliyor. Şimdi kötü adam onu iksir atıyor. Hadi deli kardeş bey, iç şu sütü. Eğer şimdi içersen kurtulursun hadi. Ne yapıyor lan o? Ya sütü onun kafasına fırlatma be adam, içeceksin onu. Aa, kötü adam gitti C T N ailesi ve yes. Deli kardeş başarmış be. Dede Süleyman çabuk takip edin beni. Tamam torun, helal olsun deliye be.
Hı, başardım başardım. İşte bu kadar basit, sütü kafasına fırlattım.
Oğlum sütü kafasına fırlatarak nasıl kurtuldun?
Ne bileyim işte, kafasına vurdum gitti. Bu arada adam gidiyor ha, haberiniz olsun.
Lan adam mı gidiyor? Dede Süleyman çabuk minibüse binin çabuk. Tamam torun. Şöyle C T N ailesi hemen basalım. Aha vallahi adam şurada. Ulan gel lan, bu sefer kaçırmayacağım lan seni. Çok hızlı olmamız lazım C T N ailesi. Bas bas bas. Lan bu ne yavaş bir minibüs. Şöyle arkadaşlar ormana arabayla gidiyorum. Tamam. Adam çok hızlı gidiyor. Dede Süleyman çabuk takip edin beni. Bir dakika bir dakika arkadaşlar, çok hızlı olmalıyız. Torun bas bas bas. Lan bu ne kadar hızlı.
Birader yetişebiliriz hadi.
Aa vallahi takipteyim, gel lan buraya gel. Alçak adam. Bir saniye arkadaşlar. Ner nereye kayboldu lan? Neredesin oğlum? Aa şurada galiba. Aa vallahi orada arkadaşlar. Gölgesini gördüm vallahi orada. Torun mekana bak oha.
Birader hadi gidip renklerimizi alalım bu adamdan.
Aynen öyle kardeşim. Gelin sessizce beni takip edin. Oha girişi de burası arkadaşlar. Burası bir çeşit fabrikaya benziyor C T N ailesi. Neyse hadi takip edin beni dede Süleyman. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Girelim mi? Hiç olmadığım kadar hazırım torun.
Birader ben de öyleyim be.
Helalsiniz be. Vallahi beni o kadar motive ediyorsunuz ki. O zaman üç, iki, bir Cerenimo. Aha. Bir dakika, çok sessiz olmalıyız. Çok. Bakalım arkadaşlar burada birisi var mı? Tamam yok. Şöyle arkadaşlar gizlice ilerlemeye devam edelim. Şuna bakın, fabrikayla aynı renkteyiz ya. Torun ben renklerimi çok özledim. Çok.
Dede ben de çok özledim. <laughs>
Neyse hadi takip edin beni, ilerleyelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Aa, adam orada.
Abi tamam diyorum ya. Renkleri bir gün içinde teslim edeceğim sana.
Torun adamın sese bak.
Birader bu nasıl ses böyle?
Ben de anlamadım ki valla.
Hasbinallah abi, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Tamam vereceğim, vallahi vereceğim. Ya ne dolandırması, yok vallahi vereceğim ya.
Biraz tehlikeli olacak ama sessizce gelin. Torun gitmeyelim. Gel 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 dede, bir şey olmaz.
Tamam abicim tamam, bak yarın teslimatı yapacağız.
Çabuk gelin, çabuk çabuk. Aha şu anda fabrikanın içindeyiz C T N ailesi. Aha Vallahi renklerimiz burada arkadaşlar. Hadi herkes kendi rengini sessizce alsın. Şöyle C T N ailesi camı kırıyoruz. Adam orada inşallah duymaz ya. Tamam şöyle rengimizi alalım. Vallahi aldım be. Oh şöyle güzel güzel hmm, içelim. Ay işte bu be. Arkadaşlar vallahi eski rengimize kavuştuk. Oh be. Torun çok özlemişim canım renklerim, canım bedenim ya. Birader ben şu pantolon rengine kurban olurum kurban. <laughs> Hadi gelin sessizce çıkalım buradan. Tamam torun, takipteyiz.
Tamam abi kapatıyorum o zaman. Kapatma mı? Abi sapık mısın nesin ya?
Gelin gelin çabuk gelin. Tamam şuradan çıkacağız direkt. Eh, hapşıracağım torun galiba yine.
Dede bu sefer olmaz lütfen.
Evet dede ne olur ne olur biraz dayan. Eh, hapşır. Ya dede çüş be. Bıktım senin hapşırmalarından.
Ne oluyor orada?
Aa çabuk kaçın çabuk gelin gelin takip edin beni. Lan bir dakika bir dakika hayır kapana kısıldık C T N ailesi. Torun ne yapacağız? Dede hapşırırken bana mı sordun ne yapacağımızı? Bir dakika ne yapacağız ne yapacağız? Ee, efendim ne olur sakin olun. Büyücü kardeş lütfen sakin olun ne olur. Kapana kısıldık arkadaşlar ne yapacağız? Lan bu kapı nereden çıktı?
Çabuk gelin çabuk.
Bir dakika çabuk girelim şöyle dede Süleyman çabuk gelin. Gel gel gel. Helal be deli kardeş.
Hiç önemli değil.
Deli kardeş adamın dibisin ya. En zor zamanlarda vallahi imdadımıza yetişiyorsun her zaman.
Adamsın be deli birader.
<laughs>
Siz de adamsınız.
Neyse buradan hemen çıkmamız lazım çocuklar, yoksa bunlar bizi çiğ çiğ yiyecek. Zamanımız bayağı kısıtlı yani. Torun aklında bir plan var mı acaba, böyle gevzek gevzek konuşuyorsun? Plan, e, plan evet tabii ki de planım var. Kesinlikle bu havalandırma borusundan gideceğiz. Torun bak zehirlenmeyelim sonra. Vallahi iyice fareye dönüştük ya, oradan oraya gidiyoruz ya. Dedi istiyorsan sen burada kalabilirsin. Büyücüler yesin seni sonra. Ha hoş lan, tamam tamam hadi gidelim. Tamam hadi herkes beni takip etsin. Şöyle arkadaşlar havalandırma borusundan geçtik C T N ailesi. Çocuklar lütfen sırayı bozmadan ilerleyelim tamam mı? Anlaşıldı mı asker? Anlaşıldı komutanım. <laughs>
Anlaşıldı birader.
Anlaşılmadı. Tövbe tövbe. Neyse şöyle ilerliyoruz C T N ailesi. Sağdan mı gitsek soldan mı? Soldan gideceğiz. Oha. Bir dakika arkadaşlar adam şurada. Şoka girdi ya, öyle baka kaldı resmen.
Şey.
Ya hayvan herif sırayı bozma dedik bir de ya.
Ama ne yapayım? Çok heyecanlandım da ben sırayı bozdum işte.
Allah Allah. Neyse gel deli kardeş gel. Burası neresi lan acaba? Neyse şuradan devam edelim C T N ailesi. Aha şurada laptop var arkadaşlar. Kötü adam burada telefon konuşması yapıyordu. Burası neresi? Aha burada da arkadaşlar renklerimizin olduğu yer var. Şöyle ilerlersek burası neresi lan? Tamam burası da fabrikanın içi. Renklerimiz buradaydı en son. Şuradan ilerleyelim C T N ailesi. Burası da fabrika. Abi ne kadar büyük bir fabrika burası. Peki burası neresi? Aha vallahi burası C T N ailesi. Çıkış burada. Çocuklar beni takip edin tamam mı? Bu kapıyı açtığım anda direkt basıp şehre koşuyoruz. O zaman üç, iki, bir. Vallahi kapı açtım C T N ailesi. Bas bas bas. Takibe devam, takibe devam da deli nerede lan? Torun boş ver deliyi, gidelim. Ya hayır dede olmaz öyle. Bir dakika arkadaşlar deli almamız lazım. Aa deli kardeş gelsene.
Kapıya sıkıştım da.
Tamam tamam bir dakika. Adam şurada arkadaşlar lan, çekil şuradan ha. Hadi gelin. Çabuk takip edin beni çabuk. Torun vallahi kurtulduk be. Aynen öyle dedi, aynen öyle. Şöyle hemen gidelim C T N ailesi. O kötü adam bizim peşimize düşecektir ve şehre geri gelecektir arkadaşlar. O yüzden ona bir tuzak hazırlamamız lazım. Minibüsümüz nerede ya? Minibüsümüzü bir bulsak var ya, rahat ederiz. Ya torun ne yapacağım minibüsü? Şehre geldik zaten. Olsun olsun dedi. Aha bu minibüsü buldum. Bu minibüsü de beleşi satmıyorlar herhalde. Benim bakalım, atlayın çocuklar. Çocuklar aklımda mükemmel bir plan var. Eğer plan güzel çalışırsa kötü adamın icabına bakmış oluruz. Nedir bakalım planın torun? Şimdi buranın altını T N T'lerle döşeyeceğiz arkadaşlar. Ve diyelim buraya bir tane T N T koyacağız yer yüzeyine. Ben de çatıdan o T N T'ye alevli ok atacağım arkadaşlar. Ve tüm T N T'ler patlamış olacak, adam da ölecek.
Şey, ben yine yem olabilir miyim? Tabi tabi sen yem ol.
Tamam deli kardeş, sen yem olabilirsin. Hadi o zaman kazı çalışmalarına başlayalım. Bir dakika arkadaşlar, ben odamdan şöyle gerekli malzemeleri alayım hemen. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Umarım başarabiliriz. Eğer başaramazsak tahtalı köy boylarız C T N ailesi. Aha burada da alevli ok atan yayımız var arkadaşlar. Büyülü bir yay bu. Burada çakmağımız var. Yok, çakmaya gerek yok. Aha burada da yaylarımız var. Oklarımız aman. Bakın C T N ailesi, gördünüz mü? Yanan oklar atıyoruz. Tamam. Şöyle hemen koşalım. Koş koş koş. T N T'leri hemen dörde bölüyorum. Aha da böldüm. on altı sana dede. Deli kardeş on altı sana. Süleyman on altı sana, on altı da bana. Hadi bakalım döşemeye başlayalım. Tamamdır patron. C T N ailesi uzun uğraşlar sonucunda zeminimizi hallettik. Şu anda şöyle kocaman bir alan arkadaşlar T N T ile kaplı. Hatta size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın buranın altında bile T N T var, görüyor musunuz? Her yerde T N T var, her yerde. Şimdi arkadaşlar buradan bir T N T uzatacağım. Ya dede deli bir çekilin ya. Burası çalışma alanı. Tamam şöyle T N T uzattık C T N ailesi, tamamdır. Şimdi buraları toprakla kaplıyoruz ve tamamdır C T N ailesi. Şimdi uzaktan böyle ok atacağım. Tabii ki de buraya atmadım. Oraya attığım an T N T ateşlenecek arkadaşlar ve her yer patlayacak.
Ee, şey benden patlayacağım.
Hayır sen patlamayacaksın. Çünkü deli kardeş senin bir kuklanı oraya koyacağız. Yani sen orada durmayacaksın. Senin güvenliğini riske atamayız.
Ee, şey tamam.
Hadi o zaman planımız başlasın C T N ailesi. Tamamdır C T N ailesi, tuzağımız hazır. Gördüğünüz gibi kuklayı da şuraya koyduk arkadaşlar. Bakın deli kardeş aslında burada. <laughs> Şimdi adamın gelmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar vallahi adam geldi. Bir dakika, çok çabuk geldi. Lan bir anda adam geliyor ya. Bir dakika. Ey iksir atmadı bu. Sanırım kukla olduğunu anladı arkadaşlar. Torun fırlatsana oku. Doğru söylüyorsun. Bir dakika arkadaşlar, şöyle fırlattık. Ne kadar kötü bir okçuyum. Aha vallahi vurdum arkadaşlar. Oha şimdi patlayacak. Çok heyecanlıyım. C T N ailesi yes. Of her yer patladı. Torun öldü mü bu manyak? Öldü galiba dede, gözükmüyor hiçbir yerde. Kukla hayatta kalmış C T N ailesi. <laughs> Oh be, işini bitirdik. Yo hala orada. Birader nasıl ölmedi o? Kardeşim bilmiyorum, bir dakika. Onun işini kendi ellerimle bitireceğim lan. Gel lan buraya. İşini bitireceğim oğlum senin.
Ah demek sen. Gel lan buraya.
Gel lan bakalım gel. Ah bir dakika arkadaşlar, çok güçlü bu. Gel lan gel, uzaktan oklayacağım seni. Aa Hayır hayır hayır, kaç kaç kaç. Torun dikkat et. Lan geber lan geber Allah'ın belası.
Gel lan buraya gel.
Bir dakika, sesine ne oldu? Şöyle kaçalım C T N ailesi. Ah lan ne biçim vuruyor ya. Ulan sen güçlüysen biz de güçlüyüz lan. Yes.
Aa.
İşte budur be arkadaşlar. C T N ailesi ölmez. Bu savaş bitmez lan.
Helal be birader.
Helalsin be torunum.
<laughs> Helal be.
C T N ailesi intikamımızı aldığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo. Videonun devamını sol alta tıklayarak izleyebilirsin.